Sizlerle birlikte Edgar'ı tanıtacağız. Aksesuarların yıldız güçlerini nasıl oynayışını, taktik falan vereceğim. Edgar nasıl oynanır gibi şeyler video çekeceğim işte. Bir ilk önce maça girelim ve başlayalım. İlk önce Edgar can çalan bir karakter. Can çaldığı için çok güçlü oluyor. Hem karşı kişiye hasar, düşmana hasar veriyor. Hem hasar veriyor hem de canını iyileştiriyor. Şurada sütü var. Şu an ölebilirim. Bayağı fazla vuruyor bu. Sütüye de öleceğim ya. Korkunç sütü var. Ultim dolarsa bitti zaten. Orada Mortis var. Bu da beni mi buluyorsunuz? Ben oynayamıyorum fazla. Ben fazla oynayamıyorum. Sıkıştırıyorlar beni. Ne yapayım? 8 eksi 7. Şimdi can çalıyor. Bu yakın karakter ya biraz. O işte birazcık kötü. Biraz daha uzak olsa. Biraz daha. Menzil çok minik. Çok şey. Çok kısa. Acayip kısa. Uzaklarda bir şey yapamıyoruz fazla. İlla yakına gelecek, ulti falan da olacak. Şimdi kutu kırmak. Orada Leon var. Leon'u yakından belki alırız, belki alamayız. Leon da güçlü karakter. Kostümü de var sadece Leon diye. Arkadaşlar Mega Leon, ay Leon demişim. Edgar çok güçlü bir karakter normalde. Ultisi dolarsa falan hep dislike çekiyor. Bak can geliyor 613 diye. 4 yüklü olmama rağmen. Lily gölge alemine gitti. Orada. Hiper şarjım doldu. Gel lan. Korkak tavuk. Nerede bu? Gel. Tamam bu öldü, öldü bu. Gel şuraya ya. Uf, canım az şimdi, bunlar öldürür beni. Ulti artı hiper şarjım geldi.
Tamam, iki kişi öldü. Çok iyi. 6 yüklü Piper var. 5000 vuruyor. İkiledi. İkiledi beni, ne yapayım. Güzel oynuyormuş. Şimdi size benim Edgar'da en sevdiğim kostüm. Yanlışlıkla. En sevdiğim kostüm Mega Edgar. İkincisi neydi bu? Hırsız Edgar. Üçüncüsü yok. En sevdiğim ikisi, başka sevmiyorum. Saçma sapan kostümler var. Bunu ben seviyorum. Bu da çıktı, ben almadım. Şimdi hiper şarjım da var bende. 751 kupa. Edgar çok güçlü bir karakter. Bunu söylemiştim zaten. Bir de ben Edgar hakkında açıklamaya çok uzun bir detay yazdım. Onu okuyabilirsiniz. Şimdi savaş topuna mı girdim? Neye girdim? Hesaplaşmaya girmişim. Colt var. Max. Orada da Edgar var. Mega mı? Yok. Kaçtı hemen. Ulti basacak. Üf, basamadım aksesuarı. 9 eksi yedim, çok güzel. Şimdi Edgar bütün haritalarda iyi. Neredeyse savaş topunda iyi. Hesaplaşmada iyi, ben oynayamıyorum Edgar'ı. Bütün her şeyde çok iyi. Bütün her şeyde çok iyi. Bazen saçma sapan şeyler oluyor. Mesela bunlar, şunlar gibi. Bu hep karışık. Güzel gösterebilirim. İkide bir karışık saçma sapan. Saçma sapan haritalar geliyor. Mesela en saçma harita. Böyle harita mı olur? Dynamike var, maxlamış. Çok iyi oynuyor.
Öldüm. Ha, knockout'muş bu. Ben bakmadım ki bu şeyler üstteki. Şu Dynamike ne yapıyor bizim Dynamike? Oynayamıyor. Hiç oynayamıyor. Ne yapıyorsun sen? Yok yok, oynayamıyor, yok. Yok, ölecek bu birazdan. Chester'dan ümitliyim, bayağı fazla vuruyor. Bir de son yeni gelen güncellemeyle yıldız gücüsü oyuna eklendi artık, yıldız gücü değil. 4 kere dörtlü vuruyor. Ya Dynamike ya. Öleceksin, ah öldün. Öldü öldü. Chester olmasa ne yapacak bu Dynamike? Çok zor. Çok zor. Benim ultimin dolması lazım. Doldu oldu oldu. Dynamike'ı da alacağım. Öldüm öldüm. Hadi Chester. Chester'a güveniyorum. O güzel oynuyor. Dynamike'a bir şey yapar mı? Bir şey öldürebilir mi onu bilmem. Şimdi Edgar'la size söyleyeyim. Çok güçlü, acayip güçlü karakter. Hiper şarjı basınca bazı kişiler hiper şarjlı Edgar'ın çok kötü olduklarını düşünüyorlar. Hiper şarjı hiç gerek yok diyorlar. Bence hiper şarj bayağı iyi. Bir de onun kombosu var. Hiper şarj ulti, bir de uçuyorum aksesuar kombosu var. Şu an Edgar dünya birincisi, kaç kupadır bilmem. Birazdan bakarız belki ona. Öldüm. 3 kişi daldı. Ne yapayım yani 3 kişi. Hiçbiri güzel oynamıyor, vazgeçtim. Yok yok, öldü öldü. Ya bu saçma sapan haritalar geliyor. Ama kupayı vermiyor yani. Savaş topuna gireceğim. Savaş topunda ben bunu seçiyorum. Çünkü daha hızlı oldu. Daha güçlü oldu. İkisini de seçiyorum ben.
Ne yapayım, ikisini seçiyorum. Bibi falan var. Bibi çok güçlü oluyor burada. Edgar Max kaç vuruyordu? Eşyasıyla o da. Aa, ha atamadı. Uy, abinizdeki harekete geç. Korktun mu lan? Korkak. Kendi duvarını kırdı. Aa, ben onu orada unuttum. Yok, yedik yedik. Yedik. <sighs> Ulti. Ulti. Ulti basmıyor ki. Ya. Hadi bakalım atabileceğim. Atamadın. Hadi inşallah atarsın. Güveniyorum sana. At hadi. Gol mü? Ya bizim takıma gelenlere bak ya. Hiper şarjı basacağım birazdan. Tutun. Pas pas pas. Çok güzel gidiyorum. Mortis'e veriyorum. 36 saniye kalmış zaten. Aa! Tamam. Bu kadardı. Bu kadar böyle ben olmasam ne yapacaklar? Hiper şarjım gelebilir. Duvarlar kalkınca. Öldüm. Yok yok, yedik yedik. Tutamaz. Aa, tuttu. Bir aksesuar kaldı. Geldi. Gol. Ne?
Hayır. Tamam. Pas. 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 Ya bak. Yedik yedik. Yedik, ne yapayım ben? 8 eksi yedim. Neyse. Açıklamada çok uzun detaylı bir yazı yazdım. Onu da okuyabilirsiniz. Bugünkü Edgar videosu bu kadardır. Edgar'ın ne kadar güçlü olduğunu gösteremedim. Ben oynayamadım. Normalde çok güçlü bir karakter. Nazar mı değdi bilmiyorum. Neyse, bu videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.